Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar dün Ömer bana Bonnie çıkarmıştı. Ömer de şimdi yanımda konuşmuyor. Şarkı nefis.
Did someone say danger?
Böyle şarkılar Elimi Gol! Arkadaşlar gol attım.
Did someone say danger?
iki sıfır ilk maç bitti arkadaşlar. İlk maçı kazandık. Daha bir sürü tur oynayacağız. Bir saat sonra gelecek. Aa durun arkadaşlar, bir şey gördüm dükkanda. Ömer ekle. Evet arkadaşlar, Ömer de geldi. Ömer konuşmak istiyor musun? Hayır. Tamam, hayır diyor. Ben Bonnie çıkaracağım.
Check this out, Janet!
Arkadaşlar Ömer de başlayacak şimdi.
Evet, çevir. Çek.
Yanımdaki Fut Suho Ömer o.
Normalde açılıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapı kilitli kalmış da onu açtık.
Baba.
Mi geldi? Tamam arkadaşlar, biz
Arkadaşlar ben elli altı tane sushi açtım. yüz olursa Kenji'nin özel kostümü geliyor efsanevi.
Sen var elli altı tane ne ara açtın? Dükkanda ücretsiz veriliyordu. Nasıl açtın?
Kazanarak.
Arkadaşlar videoya geçiyoruz. Ve geliyor. Hayır. Oyun bitirmiyor.
From your heart.
Ya hayır, ya.
I all my heart. Right from your heart.
Hayır.
Sing when you are winning.
Sus. Poyraz sus. Ya hayır.
Sing when you are winning. For my fans. Show me some energy. Sing when you are winning.
Hayır. İlk maç kaybettik. Diğer maçta ben kazandım. üç sıfır kaybettik. Ben karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Hmm.
Arkadaşlar bana hiç karakter çıkmıyor. Sadece R sadece R T çıktı.
Artıya çıktı.
Evet. Hiçbir şey çıkmıyor. Maalesef. Bir sonraki gizemliye de daha çok var. Aşamalı mı oynasın?
Chaos whispers. Our fates are sealed.
Yok ya.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar sesimiz geliyor mu?
Colt'un wasabisi de çok bok ya. Duvarı kırıyor.
Yo.
Bak.
Çok iyi.
Yok. Kırıyor.
Çok iyi.
Ha pardon, bir de şey uzuyor. Vurma, şey, vurma uzunluğu.
Yani mermileri uzuyor.
Evet. Mermilerinin uzunluğu.
Oha ne ara falan iki sayısı. Çok iyi bu. on iki ne ara?
Önümüze geleni biçiyoruz.
Bence bu karakterlerle kullanalım. Şu adamı da ekleyelim, tamam mı?
Of. Bu maç öyle bir oynadık ki.
Oha arkadaşlar. Tek atıyoruz ya.
Önümüze ge- geleni biçiyoruz.
Nasıl bitiyoruz? Nasıl? Yok yani. Üç kişiyi ne ara öldürdük? Ekle onu hemen. Hayır eyvah tamam diyor. Önüme gelen önümüze geçeni öldürüyoruz resmen. Ben
Bütün kutuları alalım. Ya bize tip gelmiş ya.
ya hayır ya.
İki tane engel.
Bir de ismi Leon.
Ya Leon lan bu tip. Bot oldu o kadar.
Leon'un ismi kötü. Leon ismi bok gibi. Ha? Leon ismi bok gibi. Arkadaşlar önümüze geçeni öldürüyoruz ya. O nasıl bir şans?
Ya ne yapıyorsun? Tip nereye öleceksin?
Ya git hayır. Ya görmüyorum. Yapma.
Ya bu ne? Ya tip nereye geliyor ya?
Yeniyoruz.
Ben onun yüzünden orada öldüm.
Yapma Poyraz.
Şu Grey'i öldürün.
Burayı nasıl? Sen öldün doğdun.
Valla. Benim sadece bir yüküm var. Ve haritadaki herkesin çok fazla yükü var. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Duvarı kıramaz.
Ya Tick ne yapıyorsun ya? Bir de Tick'i seçiyor ya. Arkadaşlar bu ara sizi unutmadık bile. on iki tane kim açtı lan? Benim oldu.
Dün akşam ben senin telefonunu gizlice aldım, ben açtım.
Sen.
Wasabi çıkardım.
Kim mi?
Hatırlamıyorum. İki tane çıktı da kimdi ya? He, Brock bir de Rico.
Ben Colt olayım mı?
That's gotta
Wasabisi yok, wasabisi yok.
Life is a box of brawlers.
Savaşçıyı değiştirme Ömer. Ben Phoenix aldım.
Bence Rico. Rico, Rico çok iyi oluyor. Wasabi'sinde.
Wasabisi var mı?
Var. Ben dün gece çıkarttım dedim ya.
Watch out.
Bak şimdi normal e, normal vuracaksın ama duvardan sektirince çok uzun vuruyor. Bak duvara sektir bak.
Tamam.
Bak.
Oo.
Bak normalde bu kadar vuruyor ya.
Hiç, hiç. Oha bitmiyor Ömer. Böyle miydi wasabi? Wasabi çok iyi. Böyle her yere sektiriyor.
Colt'unki de biraz iyi.
Aha. Arkadaşlar biz niye konuşmuyoruz söyleyeyim mi? Çünkü oyunda bazenleri
Dikkatimiz dağıtıyor, dağılıyor. Kaç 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 kaç. Oradan geç. Alta yana yana. Olduğu yere doğru geç. Onu öldür öldür öldür. Angelo'nun ve Hank'in e, wasabi çok güçlü ya. Bozul, bozuyor oyunu.
Grey'i öldürdüm az önce.
Angelo'yu öldürmeliyiz.
Öldüm. Helal.
Ha, Angelo'yu öldürdüm.
Max çok sıkıntı.
Hayır. Angela tek atıyor. Yok.
Evet işte o yüzden çok güçlü.
Ya git ya. İkinci olduk ama. En azından ikinci olduk arkadaşlar.
Ama bu maçta da herkesi biçtik ya.
Hazır. Ben Rico'da çok iyiyim. beş yüz yapacağım onu birazdan.
Muhammed dinle.
Ay arkadaşlar siz bir sıkıntı oldu da. Ömer abi. Oha! Oh my god! Ömer!
Hank'in şeyi de çok güçlü ya. Şu Hank'i öldüremiyorum.
Benim hangisi var ki?
Ben öldürdüm onu.
Benim hangisi wasabisi var ki?
Var. O zaman şey
Niye onu seçeyim? Ben Rico'da daha iyi.
çok güçlü nasıl? Keşke Angelo'nda da wasabi olsaydı tek atıyor.
Var ha.
Yok ben baktım.
Yok mu?
Yok.
Var sanmıyorum. Az önce az kalsın Poco'ya ölüyorum. Benim
Ben Byron'u öldür öldürmek üzereydim de Byron ultisini attı.
ben ben tek başımayım ya. İki takım arkadaş.
Kaç kaç kaç. Sakın ona gitme.
Düşman sal.
Ona gidersen tek yersin.
Hayır, yine ikinci.
Yine ikinci.
Ama en azından kupa alıyoruz arkadaşlar. on kupa aldım ben. Rico beş yüz olsun diye.
Ben de Jaeyong'un da wasabisi var.
İyi mi?
Yani arkasında hızlandırıcı bırakıyor.
Çok kötü.
Shelly'ninki çok iyi.
Hadi hazır ol Ömer.
Dur hangisi?
Arkadaşlar bekliyor seni.
Jesse olayım mı? Jesse'nin wasabisi de çok güçlü.
Buraya gelsin.
Jesse olacağım. Jesse'nin wasabisi çok güçlü.
Oldun zaten.
Zaten oldu mu işte. Tareti çok büyük oluyor. Çok hasar veriyor. Bir de üç üç tane mermi atıyor.
Ömer duvarı kırma.
Duvarı kıramıyorum.
Doğru. Sen soğuk sanıyorsun.
Jessie'nin normal şeyi çok güçsüz ama ultisi bayağı güçlü.
Wasabi'si var lan bunun. Wasabi çok iyi mi?
Beni koruyun ya.
Sen niye benden gizli telefonumu çalıyorsun?
Öpeceğim. Aha bak, taretimi koyacağım şimdi bunu geberteceğim.
Ben uyur. Ben uyurken aldım.
Hayır.
Nereden aldın?
Bak bak bak. Nasıl tekte öldürdü? Bu taretimi tekte kırdı ya.
Hesabımı e, kulüpten çıkartmadın beni değil mi?
Sadece oynadım.
Hı. Bir de wasabi çıkardım.
Gitme, öleceğim.
Sen
Yuh, on bire bak. Hepsini eliyle kapıyor.
wasabi çıkardın. Çünkü onun wasabi.
Allah. Ya.
Ya niye Barley'i seçti bu?
Barley'in başı bir şey. Hepimiz Ben öldüm. Zaten sana dedim.
Amber'ı öldürün ya. Amber çok sıkıntı. O adam Amber'ı öldürdü. Barley Amber'ı öldürdü. Yuh.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin orada.
Spike çok sıkıntı.
Hepimiz öldük. Evet. Yeter, seni kaldık. Ben geldim sana. Tamam, tamam.
Ölme.
Tamam, tamam.
Barley doğmak üzere. İki bir tane. Barley çok birinci olduk arkadaşlar.
Ben, ben hiçbir şey yapamadım.
Yes, beş yüz.
Taretimi koyunca hemen kırıyorlar.
beş yüz yaptım. Kalayım mı Rico?
Tamam. Ben
Ben daha bende bulun wasabisi var.
biri ya da Colt ya da
Bende bulun wasabi.
seçme.
Kötü. Hazır mısın? Ben de hazırım. Ay. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız çünkü. Değil mi Ömer?
Bu, bu son maç.
Evet, bu son maçtı.
Arkadaşlar
Son iki olsun hadi. Son iki maç kalmadı arkadaşlar. Da, daha bir maç kaldı. Bir maçı da bitiriyoruz.
arkadaşlar Ne diyeceğimi unuttum.
Ne diyeceğini unuttu Ömer ya.
Gel bakalım bay bay.
Tek attı. Ömer tek attı wasabiyle.
Gel buraya bam bam bam. Bam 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 bam.
Çekilin lan, siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz kardeş?
Ha, Hans'ın wasabisi yok mu? Gitme Edgar, gitme gitme gitme.
Ya gitme, öleceğim.
Öleceğim öleceğim.
Oo. Son bir saniyede. Son tur arkadaşlar.
Biraz ver ona ya. Biraz ver.
Bu son tur.
Arkadaşlar ben son turda da Colt alıyorum.
Ben de Rico.
Poyraz. Ay ben şimdi onlardan da alacağım bekle.
Yani sessiz ol. Video çekiyoruz.
Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı da oldu da.
Arkadaşlar yan binadan telefon telefon diye ağlayan bir çocuk sesi geliyor. Yan bina.
Ya hala telefon diyor. Eksi beş yedi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Poyraz şimdi alacağım onlardan bekle.
Umarım beğenirsiniz, like atarsınız. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Ömer bir ver o telefonu.
Ya hayır.
Ömer. Bir babanı ara, babanı ara.